Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Ömer Matlı Süt Çiftliğimizdeyiz. Gürol'la ve Hasan'la beraberiz. Görüldüğü üzere bir de yanımızda simentelimiz var. Kendisi daha yeni doğmuş. Onunla ilgili şimdi bunların bakımları var. Biliyorsunuz yapılması gereken periyotlarımız var. Bugün boynuz köreltme yapacağız. Hasan bize uygulamada yardımcı olacak. Detayları konuşuyor olacağız. İlk baş sormak istiyorum. Boynuz köreltme kaç çeşit yapılıyor?
Boynuz köreltme uygulamaları kimyasal ve fiziksel olarak yapılabilir.
Hı hı.
Fiziksel uygulamalar içerisinde boynuz kesme teliyle uygulanabilir veya bir elektrikli koter yardımıyla, gazlı koter yardımıyla uygulanabilir. Daha ilkel yöntemlerde testere, spiral taşlarla fiziksel olarak köreltebiliyoruz. Büyük ineklerimizin boynuz köklerine de elevatör yardımıyla bir plastik koyularak da boynuzlar uzun sürede düşmesi sağlanabiliyor. Biraz sancılı ve uzun süreli oluyor.
Evet.
Fiziksel yöntemlerimizden en çok kullandıklarımız bizim elektrikli koter veya gaz içerikli bir koterle iki ayın altındaki buzağlarımızda bunu tavsiye ediyoruz.
Evet.
Boynuz kökü oluşmuş iken boynuz kökünü elektrikli koterle kızgın bir hale gelene kadar ısıtıyoruz ve boynuz kökünü dağlayarak çıkartıyoruz. Buzağlarımız büyüdüğü için elektrikli koter strese yol açıyor. Dolayısıyla da pnömoni gibi veya o yaşının verdiği hastalıklar olabiliyor.
Hı hı.
Çünkü hayvanımız stres altında ve acı içerisindeyken yem ve süt içme davranışını azaltabiliyor.
Evet.
O yüzden biz elektrikli koter kullanmamaya çalışıyoruz. Diğer yöntemlerimiz de fiziksel dışında kimyasal yöntemler. Sodyum hidroksit ve potasyum hidroksit içerikli jellerimiz var.
Hı hı.
Bunlar boynuzumuzun kökünün üzerine uygulanıyor. Uygulama yöntemimizi de Hasan Bey ile birlikte yapacağız.
Aynen.
Hasan bizim veteriner teknikerimiz.
Evet.
Buzağlıklarımızın tamamından sorumlu.
Hasan, başlamadan önce şey sormak istiyorum. Kaç aya kadar yapıyorsun ya da haftalık, günlük ne kadar?
Doğduğu gün itibariyle ve on güne kadar boynuz düğmeleri oluşmaya başlar.
Hı hı. Hı hı.
Boynuz düğmeleri çok belirginleşmeden şöyle nohut tanesi kadar alıyoruz.
Hı hı.
Boynuz düğmesinin olduğu bölgeye böyle üç dakika kadar bir işlem gerçekleştiriyoruz, sürme işlemi.
Hı hı.
Sonrasında boynuz düğmesi kendiliğinden düşüyor ölü deri olarak.
Biz jel uygulamasından önce tüylerini uzaklaştırdık makas yardımıyla.
Hı hı. Temizlendi.
Yetiştiricilerimiz permatik veya bir makas yardımıyla tüylerini uzaklaştırması lazım. Bu hem boynuzumuza kostiğin etkisini arttıracaktır hem de doğru bir yere uygulanmış emin olmamızı sağlayacaktır. Şu an tıraşlı bir alana uygulama yaptılar.
Tamam.
Şimdi Hasan bunu uyguladı buraya. Ufak bir masaj yardımıyla kabuklu yara gibi düşecek. Ne kadar süre sonra düşecek?
Tahmini on gün içinde kabuklu yara olarak direkt deriyi öldürmüş olur.
Aslında büyük bir yara oluşturmak istemiyoruz.
Hı hı.
O yüzden de kostik jeli nohut tanesi gibi bir alana koyuyoruz. Hafif bir masaj uygulaması yapıyoruz. Bir hafta içerisinde de orada bir düğme şeklinde kabuklanma göreceğiz.
Hı hı.
Biz tabii buzağlarımızın devamındaki yaşlarında doğru bir uygulama olup olmadığını da denetleyeceğiz. Buzağlarımız şu anda sürülen jelden rahatsız olan sağa sola kafasını sürme davranışı gösteriyorlar ve jeli uzaklaştırıyorlar. O zaman etkisi olmayabiliyor.
Evet.
Biz özellikle sıfırıncı gün doğumunda veya birinci, ikinci günlerde uygulama yapıyoruz ki sinirler tam doğumla birlikte gelişmemiş oluyor. Acı da çekmemiş oluyor.
Evet.
Hiçbir şekilde de hayvanımız stres altında olmuyor. Çok hareketli bir hayvan olmadığı için sağa sola sürtme davranışı da göstermemiş oluyor. O sebeple jelimizi biz sıfırda veya ilk üç gün içerisinde şu anda bulunduğumuz alan yeni doğan alanımız burada uyguluyoruz. Daha sonrasında da haftalık pozisyonda doğruluğunu takip ediyoruz.
Uygulamayı yaptık. Buzağı şimdi takip ediyor olacağız. Zaten bireysel kulübelerde. on gün içerisinde onun düştüğünü göreceğiz.
Evet.
Mümkün mertebe bir hafta en fazla sinirler gelişmeden yapıyoruz.
Evet.
Bu boynuz köreltmenin hayvanın ilerleyen zamanlarda gelişiminde herhangi bir artı veya eksi değeri var mı? Yani bu uygulamayı yapıyoruz. Neden yapıyoruz? Yapmamız zorunlu mu?
Aslında boynuz damızlık sürü işletmelerinde istenmeyen bir ürün. Çünkü hayvanlarımız kilide girmesinde, çıkmasında veya birbirlerine karşı üstünlük kurduğu davranışlarda zarar verici etkileri olabiliyor. Damızlıklarımızda özellikle boynuzun köreltilmesini öneriyoruz. Erkek hayvanların boynuzlarını kesmemeyi tercih edebilirler.
Hı hı.
Çünkü besi sonunda kurbana da ayırabilirler erkekleri. Biz de o yüzden dişilerimizin boynuzlarını köreltiyoruz. Erkeklerimizin boynuzlarını köreltmeyerek sürece devam ediyoruz.
Hı hı. Peki büyük hayvanlarda da boynuz köreltme yapılıyor. En başta konuşmuştuk. Orada yapılan telle uygulama oluyor. Peki orada bir boşluk oluşuyor. Boşluktan içerisi gözüküyor mu, gözükmüyor mu?
Büyük hayvanlarda telimizi hızlı kullanarak boynuz kesme telinin yakıcı özelliğiyle oradaki damar yapısını da yakarak, koterize ederek biz boynuzu kesiyoruz.
Hı hı.
Ama o sırada kritik olan nokta yan tarafta da bir tüple kızgın bir demir oluşturmalarını tavsiye ederim. Belki yetiştiricilerimiz de bunu uygulayabilirler.
Hı.
Kızgın demirle de eğer kanamalar şekillenirse orada damarı yakarak kanamayı durdururlar. Boynuzun ortasındaki açıklığın olmasının bir dezavantajı aslında yok ama sıcak mevsimlerde sineklerin oraya girerek kurt atması söz konusu olabiliyor.
Hı.
Öyle durumlarda kendinden yapışkanlı bandajlar kullanarak oranın hava almamasını ya da işte sinekle münasebetini kesmeyi hedefliyoruz. Çünkü içeride kan da varsa Sineğin istediği bir ortam haline gelmiş oluyor ve orada sineğin oluşturduğu larvalar üreyebiliyor. Küçük bir bandaj yaptığında iki boynuzu birbirine destekli olarak problemi ortadan kaldırmış olacaklardır yetiştiricilerimiz.
Peki ben tekrardan çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık, bereketli olsun diyorum.
Teşekkür.